Laricid beş yüz miligram on dört tablet nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Laricid, klaritromisin, makrolid adı verilen bir gruba ait bir antibiyotiktir. Antibiyotikler enfeksiyonlara neden olan bakterilerin çoğalmasını durdurur. Akut ve kronik bronşit, pnömoni, zatürre gibi alt solunum yolu enfeksiyonları. Farenjit, yutak iltihabı, tonsillit, bademcik iltihabı, sinüzit, sinüs iltihabı gibi üst solunum yolu enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılır. Yetişkinler ve on iki yaşından büyük çocuklar için önerilen olağan dozu, altı ila on dört gün süreyle günde iki kez bir tablet sabah ve bir tablet akşam, iki yüz elli miligram. Şiddetli enfeksiyonlarda doktorunuz dozu günde iki kez beş yüz miligram olarak doz ayarlaması yapabilir. Başlıca yan etkileri nelerdir? Nefes darlığı, baygınlık ya da yüz ve boğazda şişlik, baş ağrısı, kan damarlarının genişlemesi, bulantı, kusma, mide ağrısı, hazımsızlık ve ishal gibi mide sorunları, terleme artışı, iştahsızlık ya da iştah azalması, endişe, sinirlilik, sersemlik, yorgunluk, baş dönmesi ya da titreme, istemsiz kas hareketleri, baş dönmesi, vertigo, kulak çınlaması ya da işitme kaybı gibi yan etkiler görülebilir ve bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.